Olacağı buydu bacım. Daha iyisini mi bekliyordun?
Sen ne dolanıp duruyorsun burada sinsi sinsi?
Hal hatır sorayım diye uğradıydım geçerken.
Hal ortada işte. Neyi soracaksın ki?
Sen de vur deyince öldürdün be bacım. Öyle şartlar ileri sürdün ki kadınlarla erkekler eşit olacak demeye getirdin neredeyse. Köyü geçtim, şehirde bile böyle bir eşitlik gördün mü Allah sen?
Sen de erkek değil misin? Topunuzun canı cehenneme!
Dur yapma! Çek elini vurma lütfen! Aman be!
Evet!
Aman canımdan bezdim vallahi! Akşam kör olası kocaları, gündüz kuduruk karıları! Eliniz kırılsın! Aha, alın da başınıza çalın ayılarınızı! Bayıldıydık sanki!
Pes ettiniz değil mi? Aha en sonunda anladınız erkeklerinizin kıymetini. Şalvarı poklular. Şimdi düzen eskisi gibi sürecek. Hadi bakayım öpün heriflerinizin ayaklarını. Ben barıştırayım sizi. Bakın, hala fitne fücurluk düşünüyorlar. Ula bu karıların aklı başına gelmemiş demek. Hepsi imana gelene kadar müessesemiz sabaha kadar nöbetçidir.
Yıldık, yıldık vallahi ya!
Bize müsaade, gidiyoruz!
Nereye? Haftalığınızı peşin vermedim mi ulan? Alırım ayağımın altına. Arkadaşlar, bugün vasıka kaldırılmıştır. Hepinize benden birer sefer ikramiye. Alın girin. Siz de çatlayın.
Bilmem, bizi bağışlamak elinden gelir mi kardeş?
Ne kabahat ettiniz ki bağışlanacak?
Hiç değilse o kahvelerden hıncımızı aldık ya!
Onların ne günahı var be, Allah'ın iki garibanı!
Öyle ya, ağamız pezevenk, heriflerimizin de uçkuru böyle gevşek olduktan sonra!
Topunun erkekliği döküle!
Döküle!
Bir dakika! Durun! Buldum galiba!
Söyle, ne o? Neymiş?
Yahu, bu kadar kadının arasında açık açık söylenmez ki.
Gel kulağıma söyle.
Heh. Şimdi...
Samanlığın bir köşesinde buldum. Hayvanlar için kullanılır. Halis şap.
Herifler cavlağa çekmesinler de büsbütün.
<laughs> Yok abla, yalnızca... İşimizi görür.
Yiyin aslanlarım, yiyin! Afiyet şeker olsun! Yiyin ki elinize belinize kan dolansın! <laughs> Çifti çubuğu düşündüğümden değil ha! Öteki işte yüzünüz kara çıkmasın diye maazallah! Aferin benim koçlarıma! Lan Memiş, nerede benim çorba? Afiyet olsun!
Aman bacım, kimse duymasın, idare et.
Meraklanma aslanım, kimse senden iştahlı değil zaten.
Yemin et.
Yahu bu perişanlıkla bunca çocuğu nasıl peydahlamışsınız? Hayret!
Göze mi geldik ne? Yoksa karılar evden gidene kadar Allah seni inandırsın. Hem sabah hem de akşam.
Demek yalnızca nikahlı helalini gönlün çekiyormuş. Kötü mü?
Vallahi haklısın.
Ulan nedir bu ya? Karı karı değil ki. Hıyar gibi yatır.
Oh, yarasın koçum! Ağından bile saklamıştım bugüne kadar. Halis yayla balı. Oh! Oh! Tut şunu!
Çık hadi çık. Bir bok olmadı ki ne verirsen. Hadi! Nerede karı orada bela. Gene de ben bir abdest alayım.
Yaşa Hatice abla! Yamansın valla!
Bundan böyle horozlansınlar da görelim bakalım! <laughs> Hepsinin süngüsü bir güzeldir!
Aman devam et, ihmale gelmez!
Tabii devam! Her öğünlerine bir avuç şap! Seninkine şap koymadım kız, hiç tasalanma!
Kim benimki?
Ha? Recep ayol!
Aman abla!
Ha? Hadi hadi! <laughs>
Paydos! Gelin bakayım koçlarım! Muhterem köyümüzün aziz erkekleri! Gösterdiğiniz üstün çabadan ötürü bugün biraz erken paydos ediniz. Hadi bakalım! Gidin biraz da orada çalışın. Beline bereket!
Sağ ol, bugünlük gerekmez.
Biz bu çift çubuk işinden azat olmadıkça ağam, mühür vesika nafile.
Yok, istemem.
Bre sümsükler! Ulan karılar sizden iyi çalışırdı. Hem çocuk bakıp aş kaynatıp akşam da keyfinizi yapmıyorlar mıydı?
He ya, ama onlar karı!
Siz de erkek değil misiniz? Ulan iki çapa sallamakla iliniz mi kurudu hayvan oğlu hayvanlar?
He ya!
Çabuk ol! Hazır herifler tarlaya gitmişken... Ağa da ortada yok.
Erkeklerde iş kalmayınca size de yol göründü, öyle mi?
Ama bir duyulursa ikimizi de öldürürler vallahi, ayağının altını öpeyim.
Ne kocalarında gözümüz var, ne ağanın parasında, yeminle!
Bu kuduruk köyden hayırlısıyla canımızı bir kurtarsak!
Yeni ekmek kapısı aramaya, öyle mi?
Aman abla, hayat mı bizimkisi? Erkek zulmünden kurtulup insan gibi yaşarız diyerek köyümüzü terk ettik.
Kalın öyleyse. Çok şükür herkese yer var köyümüzde. İş ki kadın kadına arka çıksın. Ben de kalıcı değilim zaten. Evimde güle güle oturursunuz. İki karış da bahçe. He?
Buranın kadınları bizi aralarına alırlar mı acaba?
Orası sizin. Bundan böyle ne yapacağınıza bağlı.
Senin olmazsa sen! Hi hi deme, hi hi deme!
Sen de iş kalmamışsa benim ne suçum var? Elin kırılsın inşallah!
Sus kahpe! Vallahi gebertirim seni! Çık! Çık dışarı! Çık!
Hadi, dediğimi unutma.
Unutmam.
Kardeş, karını özledin mi?
He ya. Hem de bir göresim gelmiş ki.
Zırt pırt çocuk yapmaya paydos, tamam mı? Çaresi neyse...
Anladık!
Çift çubuk ailesi de bundan böyle kadınların eline bakmayacak, tamam mı?
Tamam!
Yemeği pişirmesi karılarınızdansa, ateşi harlaması da sizden. Tamam mı?
Tamam!
Velhasıl, tarlada olsun, hanede olsun, insan gibi muamele. Tamam mı?
Tamam!
Diyelim ki, karılarınızdan birini gördünüz. Ne yapacaksınız?